Efendim, Avusturya Genç MÜSİAD'lıların Genel Kurulu'nun galası vardı bu akşam. Avusturya MÜSİAD Genel Merkezi'nde gençlerimizin başkanı var İsmail Bey. İsmail Bey, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun galamız. Sayın Büyükelçimiz, Sayın Başkonsolosumuz katıldı. Neler diyeceksiniz?
Teşekkür ederim. İlk önce Sayın Büyükelçimiz, Başkonsolosumuz, Ticaret Başmüzarimiz, Faruk Can Başkanımız, MÜSİAD Avusturya Başkanı, siz değerli basın mensupları ve tüm MÜSİAD'lara teşekkür ederim. Bizi bugünümüze yalnız bırakmadınız. 2014'ün başlarından beri MÜSİAD, Genç MÜSİAD Avusturya'yı kurmak için arkadaşlarımızla beraber bir çaba içerisindeyiz. Çok şükür bunu tamamladık. Genel kurulumuzu yaptık, bugün galasını yaptık. Şu anda toplamda 50 üyemiz var.
Genç MÜSİAD'lar olarak.
Genç MÜSİAD'lar 50 üyemiz var. Fakat hedefimiz Genç MÜSİAD Avusturya genel olarak bir öğrenci profilinden oluşuyor.
Hedefiniz nedir?
Akademisyen bir grup ama bunun yanında ciddi olarak bir yatırım ruhu olan, bir aile şirketinin devamını getirebilecek insanlardan oluşuyor. Çok kısa bir süre olmasına rağmen şu anda 4 tane şirketin adımlarını attık. Genç MÜSİAD ve genel MÜSİAD'daki abiler arasında ticari birliktelikler yaptık. Bunun devamı da gelecektir. Fikirlerimiz var. Önemli olan fikir üretmektir. Bunu da başardığımıza inanıyoruz.
Efendim, yanımızda Avusturya MÜSİAD Başkanımız Faruk Bey var. Faruk Bey, Avusturya Genç MÜSİAD'ların Genel Kurulu'nun galasındayız. Yoğun bir katılım vardı. Neler diyeceksiniz?
Tabii biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaklaşık 3 sene önce Türkiye'de kurulan Genç MÜSİAD'ın bugün Türkiye'de yaklaşık Türkiye ve dünyada 33. şubesinden sonra 34. şubeyi bizler açtık. Avusturya Genç MÜSİAD'ı. Sayın Büyükelçimiz, Sayın Başkonsolosumuz sağ olsunlar teveccüh gösterip icabet ettiler davetimize. Çok memnun olduk ve güzel işler yapacaklar. Onların güzel işler yapması bizi mutlu edecek. Başka bir şey istemiyoruz.
Biz de başarılar diyoruz efendim. Biz de sizleri izlemeye devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Sayın Başkonsolosum, siz de galaya katıldınız. Neler diyeceksiniz efendim?
Biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Genç arkadaşlarımızın, genç MÜSİAD'ın şu ana kadar yaptıkları zaten yapacaklarının teminatı. Sayın Başkanımızın tecrübelerinin, yol göstericiliğinin ışığında inşallah çok güzel başarılara imza atacaklar. Biz Büyükelçilik ve Başkonsolosluk olarak girişimcimize, iş adamımıza, esnafımıza her türlü desteği sağlıyoruz. Bunu yaparken de elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Bütün devletimizin imkanlarını seferber etmeye çalışıyoruz ve başarılar diliyorum ben. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yine yanımızda Avusturya Genç MÜSİAD Yönetim Kurulu üyelerimizden arkadaşımız var. Önce bir sizi tanıyalım.
Ben Murat Çağlar Arıcı, Genç MÜSİAD kurucu üyesiyim. Aynı zamanda başkan yardımcısı ve teşkilatlanma birim başkanıyım. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu değerli günde bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Buradan bir sözüm var. İnsanlar Kaderleriyle doğarlar, umutlarıyla yaşarlar, yaptıklarıyla da anılırlar. Biz yaptıklarımızla anılmayı kendimize bir misyon olarak belirlemek istiyoruz. Kısa sürede güzel izler bırakacağımıza inanıyoruz.
İyi günler, ben Alper Karakaya, Genç MÜSİAD Avusturya kurucu üyesiyim ve başkan yardımcısı ve Dış İlişkiler Birimi Başkanıyım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrar Burak Başkan da dediği gibi. Amacımız gençlere riskli ve risk ikilemini anlatmaktır. Ekonomik yoldan nasıl ilerleyeceklerini göstermektir. Genç MÜSİAD ekonomi anlamında gençlere yön göstermek konusunda çok büyük bir evdir. Biz bunları anlatacağız. Gençlere ekonomik yolculuğunu rahat bir şekilde nasıl ileriye gidebileceklerini sağlamak istiyoruz.
Ben Rana Sil, hukuk biriminde başkanım. Burada gençlerimize daha ileride faydalı olabilmek adına inşallah burada çalışıyoruz. Hedeflerimiz de daha çok kontenjana ulaşmak, daha çok öğrencilere ulaşmak, ileride.
Fazla akademisyeni bünyemize katmak diyorsunuz.
Akademisyen tabii ki de aynen bu şekilde düşünüyoruz.
İsmim Ertuğrul Melikoğlu. Ben yönetim kurulu üyesiyim. Hukuk birimindenim. Biz hizmet etmek istiyoruz. Tabii bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var. Onlara da yardımcı olmak istiyoruz. Arkadaş söyledi, iz bırakmak istiyoruz. Bu çok önemli.
Kolay gelsin diyoruz. Sağ olun.
İnşallah.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.